İkinci olarak belki de ilk defa duyacağınız bir kavramı önünüze getirmek istiyorum. Belediyelerimizin tahvil ihracı mümkündür. Şimdi biz Kadıköy Belediyesi olarak Hazine Müsteşarlığımızla da görüşerek tahvil ihraç etmek istiyoruz. Bu tahvil ihracını sadece ve sadece güçlendirme kredisini sağlamak için yapmak istiyoruz. Ve tüm Kadıköylülere de diyeceğiz ki bu bir milli meseledir. Daha da önemlisi bir Kadıköylülük görevidir diyeceğiz. Neden bunu söylüyoruz? Şimdi depremde neyi gördük? Bir bina sağlam, bir bina yıkıldı veya bir sokakta iki bina sağlam, diğer binalar yıkıldı. Şimdi deprem olduğunda şahit olduğumuz ve gördüğümüz en trajik manzara yıkılan binaların enkazından yola düştüğü ve yıkıldığı için sağlam binalara ulaşılamadı. İnsanlar orada mahsur kaldılar. Hatta bazı insanlar hafif hasarlı binalardan çıkamadılar biliyorsunuz. İşte biz Kadıköy ile ilgili Kadıköy can tahvilini üreterek, Kadıköylüyü teşvik ederek diyeceğiz ki biz bu tahvili aldığımızda sadece bir yatırım yapmıyoruz. Biz aynı zamanda çocuklarımıza, geleceğimize ve Kadıköylü komşularımıza da yatırım yapıyoruz. Ben o binadan çıkamadıktan sonra, ambulans benim sokağıma ulaşamadıktan sonra, itfaiye benim sokağıma giremedikten sonra bu asla ve asla bir deprem bilinci oluşturmuyor. Benim binamın sağlam olması özetle aslında hiçbir şey ifade etmiyor. Dolayısıyla güçlendirme konusunda biz öncülük sergileyeceğiz ve tahvil ihracıyla, bu tahville ürettiğimiz ekonomiyle mutlaka ama mutlaka Kadıköy'ü 5+5 10 yıl içerisinde eksiksiz bir şekilde özel şekilde yıkılıp yapılanlar yıkılmaya ve yapılmaya devam edecek. Ama bizden güçlendirme talep eden her binayı Kadıköy Belediyesi ve Kadıköy Belediyesi'nin iştirakleri olan yapılar üzerinden güçlendirme kredisini vererek ve tabii ki bunları geri alarak ve tabii ki bu tahvil ihracı kapsamında tahvil satın almış Kadıköylü hemşehrilerimize ödemelerini de geri yaparak sağlayacağız. Bu bir Kadıköylülük görevidir. Aynen bir milli dava olduğu gibi her Kadıköylü mutlaka bu konuda hassas olacaktır ve ben Kadıköylülere güveniyorum. Bu tahvil ihracına çok ciddi şekilde sahip çıkacaklardır.